Yatağan Spor ve Sarayköy Efeler Spor maçında oynandığı Yatağan'dayız. Yatağan'ın evindeyiz. Sayın Başkanım Ayşe Sarıkaya da şu anda yanımızda. Başkanım, nasıl hissediyorsunuz? Bu maç nasıl gidiyor sizin için?
Evet, özellikle bu sene 2023-23 sezonunda, 22-23 sezonumuzda ikinci amatör kulüplerimiz çok enerjik, çok lige hazırlanmış ve kendileri için büyük bir başarı sağladılar. Bugün de burada grup şampiyonu olarak Yatağanspor'un hem kupasını vereceğiz hem şampiyonluğunu kutlayacağız. 2021-22 sezonunda Yatağan'ımız vardı, bir çalışmaları vardı. Ne yazık ki ikinci amatör kümeye düşmüşlerdi. Bu sene tekrar birinci amatöre çıkma mücadelesinde iyi bir yerlere geldiler. Özellikle Yatağan halkına bu anlamda desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Belediye başkanı, kulüp başkanlarımız olsun. Yatağan'ın en üst düzeylere çıkarılması için büyük bir çaba sarf ettiler. El birlik, güzel bir kadro oluşturdular ve müsabakaları da hepsi de ayrı ayrı bir heyecan taşımıştı. Ligimize büyük bir enerji kattılar. Bizim ise hedeflediğimiz konu da buydu zaten. Her semtimizdeki, her mahallemiz, her ilçemizdeki kulüplerimizin hem halkına, hem sporcularına, hem kulübümüze ve federasyonu ve iyi bir faaliyet katıp ve sporcularımızı destek olup örnek bir spor etkinliği yaratmakta. Bunu da sağladılar. Burada da bugün onların şampiyonluk kupasını vereceğiz. 2023-24 sezonunda bunlarda da birinci amatördeki başarılarını şimdiden Kutluyorum. İnşallah güzel şeyler olur diye düşünüyoruz.
İnşallah diyelim başkanım. Şunu da göz ardı etmemek lazım aslında. ASKF'nin başında olduğunuz sürece maçlara katılmanız sahalarda insanların gözünden kaçmıyor.
Evet.
Az önce seslendiler Ayşe Başkan, Ayşe Başkan buraya diye. Şunu sormak istiyorum. Sabah da Kalın Kos şampiyonluğu kutlamaya gitmiştik daha doğrusu kupa törenine.
Evet.
Bundan sonraki rotamız neresi olacak?
Bundan sonraki rotamız Şirinköy Stadımız olacak. Biliyorsunuz önemli olan başarının kutlanmasıyla ilgili her takımımızın yanında olabilmektir. Uzun bir süreçte bir sezon geçirdikleri müsabaka sonucundaki başarının taçlandırılması çok çok önemlidir. Her zaman da biz kulüplerimizin yanında olacağız, başarılarının yanında olacağız. Tabii ki diğer tüm katılımcılara da teşekkür ediyoruz. Çok büyük mücadeleler verdi. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bugün şampiyonluk Yatağan Spor'un olabilir ama iş kazanım sağlandığında ilimizdeki çok gencimizin spor anlamında dokunulması bizim çok daha büyük başarımızdır. Onların iyi bir vatandaş olması, iyi bir performans sergilemeli, paylaşımcı, sosyal bir kimliğe sahip olmaları benim için, benim açımdan çok daha önemli. Tabii ki bunun spor ve skor başarısıyla birlikte katlandığı zaman, kupa alarak da katlandığı zaman bunun sevinci daha da büyük oluyor. Bunun için zaten kulüplerimizi diyoruz. Bu sene kupayı siz kazanırsınız, seneyi bir başkası kazanır ama önemli olan gençlerimizin kazanmak.
Çok teşekkür ederiz.
Geleceğimizin gençlerini güzel şeyler sunmak, onların hayatlarını farklılaştırmak, sosyalleşmek, birleşmek, kaynaşmak ve barışçıl bir alanda, zamanda ve zeminde yaşamak hep birlikte.
Umarım bu emellerinize temelli işlerle söylüyorum ulaşabiliriz.
İnşallah, inşallah.
Çünkü emeklerinizle yaptıklarınızla göz önünde. Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Rica ederiz, rica ederiz. Ben de başarılar diliyorum Yatağan şimdiden.
Teşekkür ederim. Fatih Salmansar 2. Amatör'de bugün son maçlar devam ediyor. Bakalım bugün kupa törenlerinde neler yaşanacak. Basın tribünü olarak sonuna kadar yanınızdayız. Şu an yanımızda Yatağan Spor Kulübü'nün başkanı Yener Borucu var. Başkanım öncelikle hoş geldiniz. Bizi kırmasın çok teşekkür ederim. Yatağan Spor Fatih Salmansar'da artık emin adımlarla tamamlamak üzere ve sadece dakikalar kaldı şampiyonluğun ilan edilmesine.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Ne hissediyorsunuz?
Şu an mutluyum. Öncelikle teknik heyetime çok teşekkür ediyorum. Oyuncularıma ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum. Yani keyifliyiz, mutluyuz. Yani gördüğünüz gibi şampiyonluk da garanti artık bizim için. Dediğimiz gibi dakikalar sonra inşallah kupayı da kaldırmayı göreceğiz yani.
Peki başkanım, kupa kaldırma töreninden önce oyuncularınıza, teknik heyetine teşekkür ettiniz. Peki bundan sonraki sezonda birinci amatörde neler hedefleyeceksiniz?
Valla bundan sonraki ilk hedefimiz yine tekrar bir üst ligde yine şampiyonluğu hedefliyoruz. Zaten arkadaşlar bırakmayı düşünmüyorlar hiçbiri. Yine aynı ekiple yola devam etmeyi düşünüyoruz bakalım.
O zaman biz de MK YAPIM olarak başarınızın devamını dileriz. Çok teşekkür ederim zaman için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şu anda yanımızda Serinhisar Belediye Başkanımız var. Başkanım öncelikle maçı izlemeye gelmişsiniz. Ne hissediyorsunuz?
Öncelikle şunu söyleyeyim, bana bu sözü verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün Yatağan Spor'umuzun şampiyonluk maçı. Çok güzel bir maç. Yatağan'da ve Serinhisar'da biz bu yıl ikinci amatörde mücadele ettik. Kendi çocuklarımızla mücadele ediyoruz. Hedefimiz şampiyonluk. Yatağan bunu başardı. Serinhisar'da da Başaracağız. Çocukların, sporcuların kötü alışkanlıklardan uzak durup kendi çocuklarımızın mücadele etmesi kadar güzel bir şey yok. Biz Yatağanspor'u, Serinhisar Spor, hepsi bizim takımlarımız. Biz bunlara destek vermeyi sürdüreceğiz. Bugüne kadar desteklerimizi hiç esirgemedik. Maddi, manevi, malzeme, nakit, her konuda yardımcı oluyoruz. Yardımcı olmaya da devam edeceğiz. Hedeflerimiz büyük. Bundan sonraki aşamalarda da her zaman Serinhisar Belediyesi olarak takımlarımızın yanında olacağız.
Yatağan Mahallesi Muhtarı Kamil Köprü var. Muhtarım öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Yatağanımızın şu anda şampiyonlukla arasında sadece birkaç dakikası kaldı. Ne hissediyorsunuz?
Şu anda Yatağanspor şampiyon oldu sayılır. 4-0 yeniyoruz. İnşallah bundan sonra da birinci amatörde çok güzel mücadele edeceğiz. Bizim takıma destek veren Serinhisar Belediye Başkanımız Hüseyin Gemi'ye çok teşekkür ediyorum. Yöneticilerimize, başkanımıza, seyircilerimize hep beraber kucakladık, şampiyon olduk. Birinci amatörde aynı şekilde devam edeceğiz. Transferlerimiz olacak. Bundan sonra daha güzel günleri göreceğiz Yatağanspor.
İnşallah diyelim.
İnşallah, inşallah. Seyircilere, Yatağanspor'un destekleyen herkese teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun muhtarım, sağ olun.
Sağ olun, siz sağ olun.
Şu an yanımızda Yatağanlı Pamukkale Belediye Başkan Yardımcısı Ayhan abimiz var. Abi öncelikle maça hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şu anda çok heyecanlı yüksek olduğu maçı izliyoruz. Yatağan şu anda şampiyonluğa sadece dakikalar kaldı yaratmasına. Ne hissediyorsun?
Evet, dediğiniz gibi ilk yarı bitti. Şu an düdük çaldı. 5-0 önde bitirdik ilk yarıyı. İnşallah ikinci yarıda da güzel bir sporla, sonuçla bu seneyi şampiyon olarak bitireceğiz. Yatağan'a ve Yatağan Spor'un geçmişine baktığımızda çok değerli bir geçmişe sahip bir mahalle, bir değer. Yatağan Spor geçmişte çok güzel işler yaptı. Süper Lig'e kadar çıktı. Orada da güzel işler başardı. İnşallah bundan sonraki süreçte de o eski günlerine geri dönecektir. Hem belediyemiz destek veriyor, hem Yatağanlı hemşehrilerimiz destekliyorlar. Bu şekilde ilerledikçe de inşallah futbol adına, spor adına, Yatağanlı gençler adına, Yatağan adına, Serinhisar adına güzel işler olacaktır diye düşünüyorum.
Denizli Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Yöneticilerinden Mustafa Karapınar var. Aynı zamanda patronum kendisi. Mustafa Bey, öncelikle Yatağan Sarayköy Efeler Spor maçına hoş geldiniz.
Teşekkürler. Hoş bulduk.
Tüm yönetim kurulu çoğunluğu diyeyim daha doğrusu maça katılımı gösteriyorsunuz. Sabahki törende de vardınız.
Aynen.
Ne hissediyorsunuz ve maçı nasıl değerlendirirsiniz bizlere?
Valla 2022-2023 sezonu bitiyor artık. Playoff'lar başlayacak. O da farklı bir heyecan, farklı bir atmosfer. Şimdi kupalar sahiplerini buluyor. Bugün Kalın Koz'a verdik. Şimdi Yatağan Spor'a vereceğiz. Birkaç tane daha kulüplerimiz var. Onlara da kupalarını takdim edeceğiz. Heyecan, bak burada bir sürü insan var. Pazar günü işini gücünü bırakıyor, herkes maça geliyor. Müthiş bir ambiyans, güzel bir atmosfer. Spor her zaman barıştırır, kardeşliktir. Her şeyden uzaklaştırır, onu her zaman söylüyoruz. İşte Ayşe Başkanımızın nezdinde, Ömer Bey'in nezdinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Tabii bizim Merkez Efendi Spor Kulübü olarak yıllarca faaliyet gösterdik. Yatağan'a da bir defa maça gelmiştik. Şimdi de federasyondayız, yönetim kurulu üyesiyiz. Aynı zamanda dediğin gibi şimdi MK'nın sahibiyiz. Bir sürü şeyimiz var.
Başarılar diliyoruz. Ya mühim olan ikinci amatörden ziyade birinci amatörde daha kalıcı takımlar kurmak. Çünkü birinci amatör olsun, süper amatör olsun çok daha dişli takımlar var.
Ya şunu söylemek istiyorum, patron olduğun için değil.
Eyvallah.
Amatör Spor Kulüplerinin Federasyonu sizin yönetiminiz geldiğinden beri yoğun bilgi var. Taraftar grupları olsun, yönetim grubu olsun daha çok katılım sağlıyorlar ve oyuncular artık daha istekli, daha atraksiyonlu. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz ve daha birinci amatör için neler yapacaksınız?
Şimdi biz onu yakın plana çıkacağız zaten. Ayşe Başkanım yakın bir gelecekte her şeyi açıklayacak. Biz de ama şimdi daha önce hiç yapılmayan şeyleri yaptık. Şu anki yönetim olarak gelecek dönem çok daha farklı projelerimiz var. Şimdi spor kompleksi falan yapılıyor. Birçok şeyimiz var, avantajımız var. Ya Denizli futbolun gelişmesi için her şeyi yaptık. Futbol temsilcimiz Levent Bey olsun, bizler olalım. Elimize gelen bütün gayreti gösterdik. Pazar günü Yatağan'dayız. Buradan çıkıp Şirinköy'e gideceğiz. Devamlı takımlarımızın yanındayız. Devamlı futbolun yanındayız. Gençlerin yanındayız. Her şey güzel olsun istiyoruz. Bir 3 yıl daha olursa ne olur? Çok şey değişir.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Denizli Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu ve MK Yapım maçları vermeye devam edecek.
Her zaman her şekilde. Yine onların yanındayız. Görüşürüz.
Şöyle karşıya alalım takımı. Evet.
Dilerim 2023-24 sezonunda birinci amatörde de büyük başarılar elde edersiniz. Sizleri kutluyorum. Enerji verdiniz ligimize. Önemli olan buydu. İyi bir yapılanmaydı. Güzel bir fair play çerçevesinde siz sergilediniz. O nedenle önemli olan Denizli'deki sporun kalitesini arttırmaktı. Sizlere inanıyoruz, güveniyoruz. Şampiyonluğunuzu kutluyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Evet, başkanımızın destekleri sayesinde.
Biz var, bu verilen bu kupalar kolay gelmiyor, şampiyonluklar kolay gelmiyor. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Hepinize hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Başkanım buyurun.
Gençler, hepinize çok teşekkür ediyorum. Takımı gerektiği yere geçen sene düştüğümüz yere getirdik. Hedefimiz bir üstlük. Beraberiz.
İnşallah.
Beraberiz. Ben sizlerin yanındayım. Ben sporcunun, sporun her zaman yanındayım. Hep beraberiz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum.
Siz de başkanım. Bravo başkan. Bravo başkan.
Lütfen kaptanımızı alalım.
Gel ikimiz kaldıralım.
Başkanım.
Gel gel.
Gel abi. Gel gel. Gel abi gel. Gel abi gel.
Böyle güçlü.
Evet. Şampiyon.
Yatan. Yatan.